Özellikle merayı anlatacağım size ama hani bu anaç kök diyorum ya, dört yıllık damızlık kök.
Olmadı. Sen devam et.
Evet. Gelelim bu mevzuya. Yani arkadaşlar bakın bu bir yıllık bir kök. Yani benden aldınız, sizinki bu hale gelir. Bir yıllık bir kök. Bakın arkadaşlar bu da hem yumrulu hem kılcal damızlık kök. Hani diyorum ya, anaç bitki almazsanız bitki böyle şu yumruyu, yer elması gibi şu yumruyu oluşturmazsa, bitki gelişirken buradan yumru hareketi başlamazsa yaşına kemaline ermemiştir ve anaçlaşmamıştır. Şimdi mevzu şu. Yani buradan kestiğin çelik anaçtan devam eden.